Çok bilinmeyen belki tarafımı burada ilk defa paylaşayım. Hepimiz bir enerjiyiz, bir varlık olarak bir enerjiyiz ve bizler dönüşmediğimiz zaman işte bu konuştuğumuz sorumlu yatırımlar, sürdürülebilir yatırımlar, etki odaklı yatırımlar, bunların olması zaten mümkün değil. Çünkü bunun için
Bilincin dönüşmesi lazım.
bizim doğayla ilişkimiz çok zayıf. Doğa var, doğaya bakıyoruz, doğaya her şeyiyle hükmetmeye çalışıyoruz.
Dış dünyanın dekoru diye bakıyoruz.
Evet, yani bir manzara gibi bakıyoruz. En çok ne gerekiyor dersen, bütün çocukların doğayla bağ kurduğu bir eğitim sistemi hayal ediyorum ben. Sonuçta sosyal medyada ben hep sonuçları gösteriyorum.
Evet.
O sonuçlarda sanki şey gibi, bir defa dünyada eşi benzeri olmayan bir mekan girişimciler için.
Acı çekilen süreçler yok.
Bence çok çok özel bir yer. O yüzden de teşekkür ediyorum DOTSHub'a.
Kıtaların, insanların, fikirlerin buluşma noktası DOTSHub'da Impact Unlock'la tanıdığınız ama dünyanın Impact Unlock'tan önce etki ve etrafındaki her şeyle çok iyi bildiği İlkay Demirdağ. İlkay merhaba.
Merhaba, selam.
Sonunda seninle karşılıklı ve kayıt altında senin konuk olduğun bir içerikte karşılıklı olmak çok büyük bir keyif.
Evet, çok heyecanlandım ama biraz da üstümden yük kalktı biliyor musun artık? Yani <laughs> rahatladı.
<laughs> Soru sormayacağım.
Soru sormayacağım. İstediğini sorabilirsin.
Çalıştığın yerlerden soracağım.
Peki.
Senin geçmişinde kurumsal dünya, banka, para, finans, matematik, dünyanın sol beyinle yaratılan, yönetilen her şeyi varken birdenbire olmadığını bildiğimiz bir birdenbireyle bir dönüşüm ve dönüşüm sonrasında dünyayı nasıl daha iyi yaşanası bir yer haline getirebiliriz sorusunun yanıtıyla buluşmaya çalıştığın bir yere çevirdin.
Evet. <laughs>
Nasıl oldu bu?
Aslında o birdenbire olmuyor tabii. Senin de bildiğin gibi. O böyle çok uzun süren sıkışmışlıklar, arayışlar ve bunlarla beraber gelen bir yeni ben yaratabilir miyim sorusuyla beraber geliyor. Dediğin gibi aslında çok uzun bir süre kurumsal hayattaydım. 25 sene kurumsal hayatın içindeydim. Sadece Türkiye'de değil, işte Londra'da, Bahreyn'de, farklı ülkelerde çalıştım ve aklına gelebilecek büyük yapıların içerisinde o büyük yapıların dönüşmesine vesile olmaya çalıştım. Ve sonra aslında bunun ne kadar zor olduğunu gördükten sonra ve onun içerisinde o kimlikle sıkışmanın bende yaratmış olduğu ağırlıkla beraber ben kendime yeni bir versiyon yaratabilir miyim sorusu aslında kafamı çok meşgul etmeye başladı. Kurumsalın son bir senesinde de kendi misyonumu ve değerlerimi bulmakla geçirdim zamanımı. Yani bir taraftan hep bunları düşünerek geçirdim diyebilirim. Kurumsaldan çıkarken çok net bir misyonla çıktım. O da şuydu: ben kişisel olarak sermayenin insan ve doğaya ölçülebilir katkı sağlayacak işlere yönelmesini sağlamak istiyorum diyerek çıktım.
Kâr değil fayda odağı.
Kâr da var bunun içinde çünkü kâr olmadan biri diğerinden öncelikli diyemem ama bir şey yapacaksak bunu yaparken neden insan ve doğaya pozitif katkı sağlayacak bir şekilde yapmayalım?
Ama öncelikli odak değil.
Bu bir seçim çünkü.
Yani opportunity cost of capital dediğimiz işte paranın, sermayenin gideceği bir sürü opsiyon varken bunu yaparken iyi de bir şey yapmaya odaklanabilir miyiz?
Kesinlikle.
Misyonuyla çıktım ve şey dedim, yani ben buna hizmet etmeyen hiçbir şeyin içinde olmak istemiyorum dedim. Ve bu çok iyi bir pusula aslına bakarsan, çünkü benim kadar uzun bir süre kurumsalda çalışmış bir insanın başka kasları çok gelişmiş oluyor. Yani artık ben de sonuçta bir girişimci gibi dışarı çıktım ve kendime yeni bir hayat yaratma yolculuğuna çıktım ve orada aslında hiç kullanmadığım kasları kullanmam gerekiyordu. Ve bunu yaparken de çok net bir etik çerçeveyle kendimi tanımladığım için aslında hizada kalabildim diyebilirim. Ve son 3 sene çok ciddi bir yolculuk oldu benim için. Hem kendimi defalarca kez keşfettiğim, hem yapabileceklerimin sınırlarını her seferinde aşmaya çalıştığım bir 3 senelik bir yolculuk oldu bu.
İsviçre'de, İngiltere'de, dünyanın farklı yerlerinde son birkaç ay içinde olanlar bunlar sadece. <laughs> Enerji Forumu'ndan senin öncüsü olduğun etki yatırımına, dünyanın pek çok farklı yerinde kanaat önderlerini bir araya getirdiğin çok güçlü etkinlikler yapıyorsun. Yani çok kalabalık etkinlikler değil ama çok güçlü etkinlikler yapıyorsun.
Etkisi fazla, evet.
Etki odaklı olman, yarattığın etkinin de yüksek olması anlamına geliyor. Bunları hedefli bir şekilde yapmadığını biliyorum. Önüne geliyor ve sen bunları yapabilir durumda olduğun için hemen bir sonraki adım olarak yapıp devam ediyorsun. Çok kolaymış gibi görünse de çok zor. Nasıl bu kadar kolay gösteriyorsun bunu?
Belki bütün bunları yaparken kendi sistemim içinde dengeli bir insan olmam dışarıdan çok kolaymış gibi gösteriyor bunları. Çünkü sonuçta sosyal medyada ben hep sonuçları gösteriyorum.
Evet.
O sonuçlarda sanki şey gibi, evet, sonuçlar da şöyle gibi gözüküyor.
Acı çekilen süreçler yok.
Ya İlkay sen de sürekli geziyorsun gibi böyle bir algı var. Arkadaşlar ben gezmiyorum. <laughs> Bir. İkincisi gerçekten onların o hale gelebilmesi için arkada yani 7/24 çalışan bir İlkay var aslında. Çok hedefli gibi gözükmüyor dedin ama aslında çok hedefli. Çünkü ben çıktığım günden beri temelde iki tane konu üstünde odaklanarak ilerliyorum ve bu etkinlikler bunun bir bacağı. Ne yapıyorum ben? Bir, sonuçta yatırımcı kimliğimle baktığım belli dikeylerde etki odaklı yatırımlar yapıyorum içinde olduğum fonlarla beraber. İkincisi ise son 4 senedir çok ciddi bir global ekosistem aslında yönetiyorum ve bunu sürekli büyütüyorum. Bunu yaparken de
<laughs> Global ekosistemi yönetmekten öte kuruyorsun da aynı zamanda.
evet kuruyorum da aynen.
Yani bu ekosistemin içindeki community, kitleyi oluşturan kişisin, merkezdesin.
Evet. Evet. Yani bunları tüm dünyada farklı dediğin gibi yerlerde yapıyorum ama bunlar belli yatırım dikeylerinde aynı yere bakan, aynı değer yargıları olan çok büyük varlık yöneticileri, yatırımcılar, kurumlar bunları belli misyonlar çerçevesinde bir araya getirip aslında konuşulmayan konuları konuşup buralara daha fazla sermaye akışını nasıl sağlayabiliriz? Bunlara yöneldiğim son 4 senedir bir yolculuk var. Şimdi bütün bunları bu iki bacağı yeni kurduğum bir platformla aslında bir araya getirdim. Energy Shift Forum ve Energy Shift Capital diye iki bacaklı bir yapı kurdum şu anda. Forum tarafı bu İşte dışarıdan görünen aslında etkinlikler kısmı olacak. Bundan sonrası için yaptığım her şeyi enerji sektörünün dönüşümü odağında odaklamaya karar verdim ve bu etkinlikleri işte zaten Dünya Ekonomi Forumlarında bu sene 5. senem olacak. Londra, New York iklim haftaları, işte COP'lar ve bunun dışında farklı birçok global etkinliğin içinde bu etkinlikleri tamamen enerji sektörü odaklı yapacağım. Bu Energy Shift Forum dediğim taraf. Capital tarafı ise şöyle, burada bir online yatırım platformu kurmak üzere şu anda çalışıyorum. Bu da aslında seri A sonrası enerji sektörünün dönüşümüne çözüm getiren teknoloji ve inovasyonları global yatırımcılarla bir araya getirecek ve onların ölçeklenmesine yardımcı olacak bir yatırım platformu. Aslında şu andan itibaren daha böyle enerji sektörü, zaten benim de background'um o, hani çok ciddi enerji sektöründe hem Türkiye'de hem yurt dışında çalıştığım için daha odaklı bir şekilde oraya bakmak ve sermaye akışlarını ve etkinlikleri oraya yöneltmek gibi bir misyonla şu anda çalışıyorum.
Enerjinin dönüştüğü şey sadece formu değil, kullanıldığı yer ve yöntem aynı zamanda. Senin odaklandığın enerji odağında olmasının temel nedeni senin güçlü kaslarından biri olması mı yoksa en büyük etkiyi yaratan alanlardan biri olması mı?
Her ikisi de. Şanslıyım ki en büyük etkiyi yaratan bir alanda geçmişim var.
Senin çalışman var.
Ama şöyle, günümüzün kompleks problemlerine baktığımızda önümüzdeki 5-10 senenin en önemli konusu enerji güvenliği ve gıda güvenliği olacak. Ve bu iki sektör benim çok önemsediğim ve çok da hani çalıştığım alanlar, tarım ve enerji. Şanslıyım ki hani geçmişim böyle olmasa da yine enerjide odaklanmayı düşünürdüm açıkçası. Çok kritik buluyorum. Hem bunun jeopolitik bir tarafı da var.
Bütün ülkeler açısından.
Ülkeler açısından tabii ki herkes kendisini bağımsızlaştırmak istiyor enerji tarafında. Bunu yaparken işte kritik materyaller çok önemli, teknolojiler çok önemli. Buradaki kapitalin bu teknolojilere akışı çok önemli.
Faruk Bey'in bakış açısıyla ülkeler bir platform olarak değerlendirilmeli ve Impact Unlocked'ın içinde özellikle ağırladığın konukların senin sorduğun sorularla anlattığı hikayede o ilmek ilmek ördüğümüz, beraber ördüğümüz o Impact Unlocked'ın ortaya koyduğu değer önerisi zaten senin bir biyolojik uzantın gibi, tamamen sana bağlı bir şey bu.
Evet.
Dünyada yaratmaya çalıştığın etki tam anlamıyla istediğin gibi gerçekleştiğinde nasıl bir dünyada yaşıyor olacağız?
Çok bilinmeyen belki tarafımı burada ilk defa hani paylaşayım. Her ne kadar çok fazla sol beyinle çalışan işler yapsam da duygusal sermayenin önemini çok önemsiyorum. Yani gerçekten en önemli aslında işimiz kendimizle çalışmakla başlıyor. O tarafta ben çok fazla emek veren birisiyim. Yani kendi gelişimimle çok uzun yıllardır yani derin çalışmalar yapıyorum, yapmaya devam ediyorum ve bu Energy Shift Forum ismini koyduktan sonra ortağımla çok da meditasyon yapıyorum. Bir tane meditasyonda karşıma şu çıktı. Yani meditasyonun içindeki kelimelerden bir iki tanesi Energy Shift. Ve o zaman şunu fark ettim. Ben aslında ismi koyarken de çok bilinç altında bir yerde enerjiyi çok farklı seviyelerde düşünmüşüm. Yani aslında sadece enerjinin dönüşümü gibi değil.
Sadece yakıt değil. <laughs>
Yani hepimiz bir enerjiyiz, bir varlık olarak bir enerjiyiz ve bizler dönüşmediğimiz zaman işte bu konuştuğumuz sorumlu yatırımlar, sürdürülebilir yatırımlar, etki odaklı yatırımlar, bunların olması zaten mümkün değil. Çünkü bunun için daha farklı bir bilincin Bilince ihtiyacımız var ve o bilincin dönüşebilmesi için de her birimizin varlık olarak enerjisini dönüştürmesi gerekiyor.
Bilincin dönüşmesi lazım.
Yani bunu çok enteresan, yani meditasyon yaparken fark ettim ki çok bilinç altından ben ismi koyarken buna yönelmişim. Dolayısıyla bu yurt dışında hani globalde yapmaya çalıştığım etki hepimizin daha bilinçli bir yerden baktığı, daha etik bir yerden baktığı, ahlaklı bir yerden baktığı, sorumlu yatırımlar yaptığı ve bunun sorumluluğunu alabildiği bir dünyada yaşamayı ben hayal ediyorum.
Yani yıllardır söylediğim şey, benimle çalışan herkes çok iyi bilir. Sorumluluğunu almadığın hiçbir şeyi değiştiremezsin.
Gerçekten öyle.
Biz de hareketlerimizin, eylemlerimizin, düşüncelerimizin, sözlerimizin sorumluluğunu alarak hayatta var olmaya devam ettiğimiz sürece gerçekten kalıcı bir değişim yaratabilir. Bu değişimin içinde kendimizi var edebiliriz. Bu dünya nasıl bir dünya sorusunu yeniden soracağım. Sadece bilinç dedin ama fiziksel olarak da yaptığımız her şeyin sorumluluğunu aldığımız, ortak bütünün faydasına hizmet ettiğimiz, hep beraber hizmet ettiğimiz şeyin de bizi beslediği bir döngüsellikten söz ediyorsun gördüğüm kadarıyla. Şimdi seni tanıdığım için aynı zamanda <laughs> ağzına sözcükleri koyuyormuşum gibi olsa da bunlar senin sözcüklerin.
<laughs>
Ben söylediğimden değil.
Beni çok fazla tanıdığın için <laughs> benim sözcüklerimi bana peki.
<laughs>
<laughs>
Şimdi beklentisiz bir şekilde yola çıktığımızı söylesek de tam anlamıyla beklentiyle yola çıkıyoruz. O beklenti de iyinin olması. Senin beklentin Türkiye gibi gerçekten alanda çok büyük potansiyele sahip. Bir yandan da becerisi yüksek olmasına rağmen henüz bunun farkında olmayan bir memlekette. Neler olabilir, neleri değiştirebiliriz? Sadece enerji ve tarım değil, inanılmaz bir dönüşüme şahit olabiliriz eğer doğru adımları kısa süre içinde atmayı becerirsek. Türkiye etki yatırımlarına biraz daha döndüğünde, ki burada çok çevik davrandığımızı düşünüyorum, beklenmedik düzeyde çevik davrandığımızı düşünüyorum. Türkiye'nin geleceğinde en azından bir 5-10 yıllık orta vadede ne gibi dönüşümler bizi bekleyebilir?
Çok derin bir soru aslına bakarsan. Neresinden başlayacağımı bilemedim. O kadar <laughs> çok yüzeysel şöyle.
Çok yüzeysel bir yanıt ver.
Yani çok fazla potansiyelimiz olan alanlar var. Dediğin gibi bir defa insan sermayesi anlamında çok zengin bir ülkede yaşıyoruz ve bunların çok büyük bir kısmı Evet, yani çok yetenekli ve eğitimli bir kitle var ve bunlar gerçekten tam olarak da aslında olması gereken işlerle uğraşmıyor.
Sadece nüfus kalabalığı değil aynı zamanda.
Özellikle teknoloji, inovasyon, Ar-Ge ve bütün bunların farklı birçok sektörde yansımasıyla ilgili yapılabilecek çok fazla şey var. Benim Türkiye'de en büyük kopukluk olarak gördüğüm ve bunu gerçekten doğayla çok iç içe ve doğayı çok özümsemeye çalışan birisi olarak söylüyorum. Türkiye'de bizim doğayla ilişkimiz çok zayıf. Yani bunu böyle bir dışsal bir şey gibi görüyoruz. Yani doğa var, doğaya bakıyoruz, doğaya her şeyiyle hükmetmeye çalışıyoruz.
Dış dünyanın dekoru diye bakıyoruz.
Evet, yani bir manzara gibi bakıyoruz. Oysa ki doğa her şeyin özü, temeli, başlangıcı, çözümü, her şey yani orada doğada ve biz doğaya rağmen bir varoluş sergilemeye çalıştığımız bu ülkede benim en fazla canımı acıtan şey Bu kadar güzel bir ülkenin doğaya sahip çıkmaması.
Ve sonu.
Elimizdeki kaynaklar inanılmaz ama toprak kalitesini tamamen bitirmiş durumdayız. Su dünyada olduğu gibi, her yerde olduğu gibi Türkiye'de de her geçen gün bir probleme dönüşüyor kaynakları.
Ve bu sadece akarsu kaynakları değil, aynı zamanda denizlerimiz.
Her yerde. Yani bence en önemli yapılması gereken şey gerçekten çok küçük yaştan çocukların doğayla bağ kurmasını sağlamaya çalışmak ve bunu eğitim sisteminin içine gerçekten entegre etmek. Çünkü bunu içselleştirmediğimiz zaman, doğaya rağmen değil, doğayla birlikte bir yaşam kurmayı öğrenmediğimiz zaman ne kadar teknolojiye yatırım yaparsanız yapın bu çok sınırlı. Günün sonunda yani hepimiz aynı gemideyiz ve bu çok ciddi anlamda kaynakları tükenen bir dünyada kendini bitiren bir senaryoya dönüşüyor. Dolayısıyla aslında yapılabilecek çok şey var. Tabii ki işte enerjide var, altyapıda var, eğitimde var, sağlıkta var. Her teknolojinin girdiği alanda var. Ama ben bunlardan daha çok, en çok ne gerekiyor dersen bütün çocukların doğayla bağ kurduğu bir eğitim sistemi hayal ediyorum ben. Ve gerçekten hani bunu bütün yaşamların içine soktukları ve biraz daha bilinçli bir yerden elimizdeki kaynakları eski haline çevirmekle ilgili daha koruyucu, tamamlayıcı, yenileyici sistemlere yatırım yaptığımız bir şey hayal ediyorum Türkiye'de ben.
Çocuklar eğer kendi gelişimleri sürecinde doğal olarak doğayla bir araya gelirler ve kendilerini doğanın bir bütünü içinde, parçası bile değil, bütünü içinde var edebilirlerse doğayla çatışmayı bırakırız. Ve doğaya karşı, doğaya rağmen yarattığımız bütün teknolojilerde kazandığımız her zafer aslında kaybettiğimiz insanlığımız oluyor. Çünkü doğaya karşı verdiğin savaşlarda kazandığını düşünsen de uzun dönemde sürekli kaybediyorsun ve doğaya karşı kazanmamız mümkün değil. Çünkü gezegene karşı sorumluluğumuz onun kendi iyileştirme mekanizmalarına fırsat tanımak.
Kesinlikle o zaten kendi kendine iyileşebiliyor yani kendi döngüsü içerisinde ama hani biz bu şekilde gidersek yok olan aslında doğa olmayacak, insanlık olacak. Bu şekilde vahşi bir şekilde doğayı katletmeye devam ettiğimiz sürece.
DOTSHub'da yaptığın Impact Unlocked'larda konuşmacıları nasıl seçiyorsun? Konukları nasıl seçiyorsun?
Güzel bir soru. Şöyle, şimdi Türkiye'de etki yatırımı <laughs> Evet, kontenjandan girebilir misin acaba?
Bir sonraki konuk ben olabilir miyim sorusu. <laughs>
Şöyle, şimdi bunun çıkış noktası aslında belki ondan bahsetmek lazım. Etki yatırımı felsefesi ve kavramı çok karışabiliyor. Birçok kişi için evet.
Sosyal sorumlulukla karışıyor, sosyal inovasyonla karışıyor.
Evet, birçok kişi için çok yeni bir kavram. Birçok kişi de bunu farklı kavramlarla karıştırabiliyor. Ben aslında çıkış noktası olarak hani impact unlock, neden etkiyi unlock edelim, neden bunun potansiyelini görelim kısmında hep çıkış noktam şu. Şimdi çok karmaşık bir dünyada yaşıyoruz ve gittikçe karmaşıklaşan ve birbirini büyüten risklerin içerisinde çözüm bulmaya çalıştığımız dünyada artık sürdürülebilirlik kavram olarak yeterli değil. Yani var olanı gelecek nesillere var olduğu haliyle bırakmak yeterli değil.
Sürdürülebilirlik sürünmek anlamına da gelebilir bir yandan. <laughs> Yani sonuçta eziyeti de sürdürebiliriz.
Aynen öyle. İşte onun ötesinde bir yaklaşıma ihtiyaç duyduğumuz için işte etki odaklı bakalım.
Ve rejeneratif yatırımları da konuşalım istiyorum. Yani ne demek istiyorum? İşte bu doğayı, toprağı, suyu, havayı eski kalitesine getirebileceğimiz onarıcı çözümler, doğa tabanlı çözümler, onarıcı finansman metotları, etki odaklı yatırımlar gibi bütün bunları geniş bir yelpazede ele alabileceğimiz bir platformumuz olsun istedik. O yüzden bununla başladık. Konukları nasıl seçiyoruz? Aslında işin felsefesinden başladık. Bir defa etki bir yaşam felsefesini anlayalım dedik ve çok sevgili dostumuz Markus ve Eda'yı aldık. Sonrasında aslında bunu hayatına felsefe olarak işte sokabilmiş Faruk Eczacıbaşı'yı aldık. Sonra etki yatırımı tarafında Sina Bey'i konuk aldık. Yani aslında konuklarımızı seçerken bunu hem yaşam felsefesi olarak benimsemiş hem de bunu iş dünyasında aktif olarak Türkiye'de yapan, önünü açan insanları bir şekilde konuk etmeye çalışıyoruz.
En üst düzeyde yapan.
Tamamen aslında odağımızda bu var diyebilirim.
DOTSHub'da Impact Unlocked etkinliklerinde canlı olarak yaptığın performansla bir de podcast'ın var. Yapımcısı olduğun bir içerik olduğu için iki ayrı alanda aynı konuyu konuşurken nasıl bir ayrım yapıyorsun? Yani canlı etkinliğe gelenler ne beklemeli, içeriği izleyenler ne almalı? Yani ikisinin arasında çok net bir fark var.
Net bir fark var. Evet, o birlikte tasarladığımız çok stratejik bir karar. Şimdi bir taraftan bu tarz şeyler, yani etki gibi konular, etki yatırımı gibi konular çok ekosistem işi. Zaten benim globalde etkinlik yapmamın da temelinde bu var. Çünkü o ekosistemi büyütmediğiniz zaman bir bacak hep çok kısa kalıyor. Ve Türkiye'de de aslında amaçlardan bir tanesi, burada etkinlik yapmamızın amaçlarından bir tanesi kendi komünitemizi oluşturmak ve büyütmek. Yani buraya gelen herkes Impact Unlocked'ın bütün serilerine geldi. Yani kendi aslında seyirci kitlesi oluştu.
Müdavimleri var.
Ve ben şunu görüyorum ki ilk geldikleri günden bugün arasında ciddi bir bilinç farkı var. Yani bir defa kavramsal olarak ne konuşuyoruz insanlarda çok daha net. Girişimciler bu taraftan bakarken ya etki girişimi nedir, etki yatırımı nedir, her girişim etki girişimi midir, her yatırım etki yatırımı mıdır gibi sorulardan başladık. Yani şu anda geldiğimiz noktada etkinliklere gelen kişiler çok daha sofistike bir yerden konuya giriyor. Dolayısıyla aslında orada konulara daha derin girdiğimiz, daha detaylı baktığımız, daha interaktif tabii ki buradaki o komüniteyi içine aldığımız, onlarla beraber büyüttüğümüz bir komünite yaratma ve büyütme tarafı var. Podcast'lerse onun biraz daha damıtılmış hali. Yani çok daha aslında evet duyulması gereken, işte buradan da bu dersleri alıp çıkalım gibi böyle.
Neredeyse eğitim içeriği.
Şimdi buradan ne öğrendik gibi bir şey damıtılmış hali de podcast'ti.
Faruk Bey'in, Sina Bey'in, Can Bey'in inanılmaz içerikleri oldu ve bunlar ciddi anlamda dediğim gibi eğitim içeriği düzeyinde.
Evet öyle.
Ki bu bölüm yayınlandığı zaman büyük olasılıkla Can Atıcık yayınlanmış olacak ve bugüne kadar yaptığımız en yoğun içerikli bir bölüm.
Çok güzel bir bölüm oldu.
Burada ciddi anlamda etkinin, etki yatırımının 101'ini anlatıyor gibisin. Çünkü başından itibaren Markus'la Eda ile başlayan, bilinç düzeyinde başlayan, sonra bunun Sosyal sorumluluktan içeriye dönüp etki fonu kurma tarafına giden Faruk Eczacıbaşı'nın inanılmaz içgörüleri vardı. Dünya ile ilgili değerlendirmeleri muhteşemdi.
Dünya ile ilgili tabii.
Sina Afra'nın bizim için ortaya koyduğu yatırım fonu nasıl, işte Founder One nasıl çalışıyor? Can'ın ortaya koyduğu inanılmaz frameworkler vardı. Bunların her birini aldığı zaman bir insan zaten etki yatırımı konusunda kendisini çok ciddi bir şekilde donanımlı hale getiriyor. Bu yaptığın amme hizmeti <laughs> gerçekten bilinç artıracak. Az önce söylediğin çocuklara doğa bilinci nasıl aşılarsın? Göstererek, onun hayatında bir yer edinmesini sağlayarak. Etki yatırımını da aynı şekilde göstererek. Bakın bu işin başarılı olduğu düzey ülke çapında böyle görünüyor. Manzarasını ortaya koymak, yani you hold the space for the potential to actualize itself. Gel bunu Türkçe anlat.
Hadi gel bakalım. <laughs>
Anlatalım o zaman. Sen neyin mümkün olduğunu en iyi örnekleriyle gösterdiğin bir alan tutuyorsun ve Impact Unlocked'ın etkinliklerine konuk olarak, canlı konuk olarak gelenlerin soru sorma şansı var ve bu insanlara ulaşmaları için aradaki bütün sınırları kaldırıyorsun. DOTSHub deneyimini anlat bize. Burada nasıl bir ortamda, nasıl insanlarla, nasıl etkinlikler yapıyorsun?
Burası gerçekten noktaları birleştiren bir bağ alanı bence. Impact Unlocked'ın çıkış hikayesindeki o öz bile o kadar hani güzel bir deneyimdi ki sevgili Markus ve Eda'yı bir kez daha anmak istiyorum. Burada hep birlikte gerçekten bir isim bulurken ki arkasındaki felsefeyi günlerce konuşuş şeklimiz, oradaki derinleşme halimiz, sonra onun hayata geçtiğinde gerçekten bir markalaşmasını görmeye başlamak. Yani müthiş bir hikaye ve ben etkinliklere gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü özenle geliyorlar. Yani buradan gerçekten bir şey öğrenmek için gelen, kendini geliştirme arzusunda olan, yeni farklı bir şey yapabilir miyim arayışında olan, hepsi çok pırıl pırıl, çok güzel insanlarla tanıştım burada ve şunu görüyorum, yani çok samimi bir yerden bağlantı kuruyor insanlar. Bence DOTSHub bunun için çok güzel bir gerçekten alan açıyor herkese. O yüzden de çok teşekkür ediyorum DOTSHub'a. Bir defa dünyada eşi benzeri olmayan bir mekan girişimciler için. Hakikaten yani gidip görmediğim ülke yok. Böyle bir mekan dünyada yok. Girişimcilerin bu kadar kaliteli, bu kadar gerçekten samimi bir ortamda birbirleriyle bağ kurabileceği, farklı etkinliklerde birçok farklı konuyu duyabileceği bence çok çok özel bir yer. O yüzden de teşekkür ediyorum DOTSHub'a.
Impact Unlocked'ın devamında karşımıza nasıl insanlar gelecek? Yeni konukları getirdiğin herkes zaten Hall of Fame. <laughs> Alanındaki en iyiler, en üstler.
<laughs> Şimdi bunun üstüne ne getireceğiz bakalım?
Bunun üstüne ne getireceksin?
<laughs> Şöyle devam edeceğiz. Tabii ki Türkiye çok zengin o anlamda. Ama bir noktadaki hayalim aslında globaldeki bunun iyi örnekleriyle DOTSHub'ı buluşturmak ve podcastlere de taşımak. Ama Türkiye'de hala hani ele alacağımız birçok konu başlığı var. Mesela bir sonraki bölüm 2 Eylül'de olacak. Bunun da duyurusunu yapalım. Benim de kurucu yönetim kurulu üyesi olduğum Etki Çemberleri Vakfı'nın kurucusu Aylin gelecek.
Aylin.
Orada da vakıfçılık perspektifinde etki odağını nasıl alabiliriz perspektife, onu konuşacağız. Sonra girişimcilik dünyasından biraz etki girişimcilerini getirip aslında girişimler ne yapıyor onları konuşacağız. Daha konuşacak çok konu var. Yani özellikle yatırım tarafında çok daha iyi örneklerin işte çıkmasını konuşuyoruz zaten. Sena'yla da konuşmuştuk.
Türkiye'den işte birkaç exit olsa bu konuyla ilgili, daha fazla fon kurulsa, daha fazla hikayemiz olsa konuşacak harika olur. Ama globalde de çok çok farklı ufuk açıcı örnekler var. Hayalim aslında onlarla da dinleyicileri buluşturmak.
Peki Impact Unlocked'ı yurt dışına taşıyıp orada devam ettirme gibi bir fikrin var mı?
Aslında artık sınır ötesi bir dünyada yaşıyoruz.
Hı.
Hani benim yaptığım her şey çok global olduğu için hani nerede olduğumuzun çok önemi yok.
Sen neredeysen senin etkinliklerin de orada zaten.
Evet, pekala taşınabilir yani.
Peki bir girişimci, founder, herhangi bir fikri var. Etki yatırımlarından faydalanabilmesi için kendisini nasıl konumlandırmalı? Ne iş yaparsa yapsın, çünkü az önce başlarken konuştuğumuz üzere her şeyin mutlaka bir insan bağlantısı ve çıktısı var. Her şey insan tarafından insan için. İstediği kadar yapay zeka olsun, örneğin insana dokunmadığı sürece etkisini ölçemiyoruz. Nasıl bir mindsetle yaklaşmalı ki etki tarafından desteklensin?
Şimdi bence önce şunu bir altını çizmekte fayda var. Bir defa aldığımız her kararın, yaptığımız her eylemin bir etkisi var.
Kelebek etkisi dediğimiz şey zaten bu.
Yani şu anda bizim seninle bu konuşmayı yapmamızın da bir etkisi var. Gerçekten her girişimin de bir etkisi var bu arada. Ama etki girişimcisi olması için farklı bir takım niteliklere sahip olması gerekiyor. Yani bunu yatırım tarafından anlatırken biz hep şöyle anlatıyoruz. Bir yatırımın etki yatırımı olabilmesi için baştan niyetinin belirlenmiş olması gerekiyor ki bu niyet ya bir sosyal konuyu çözmeli ya çevresel bir problemi çözmeli ya da her ikisine cevap veren bir alternatif geliştirmeli. Baştan bu niyetinin çok net tanımlanmış olması gerekiyor. Sonrasında bunu ölçümlemekle ilgili metodolojilerin ve KPI'lerin çok net tanımlanmış olması gerekiyor. Bir değişim teorisi dediğimiz bir şeyden bahsederiz biz etki yatırımında. Yani neyi değiştirmek istiyorsunun teorisini çıkardıktan sonra bunu nasıl değiştireceğinin çok net ölçüm metodolojilerini ortaya koyduğun, başladığın andan bütün süreç boyunca bütün bunları ölçtüğün ve şeffaf bir şekilde raporladığın ve işte hep şey diyoruz, sürdürülebilir kalkınma amaçlarından bir veya birkaçına hizmet ediyor olması lazım. 17 tane sürdürülebilir kalkınma amacı var. Kendinizi orada tanımlayabilirsiniz. Ölçüm metodolojisi anlamında da dünyada kullanılan farklı ölçümler var. Bu şekilde ölçülebilen ama dediğim gibi niyetinin çok net tanımlanmış olduğu, yani bir oyun girişimi gelip de ben hani çok büyük etki yaratıyorum dediğinde hangi çevresel soruna cevap veriyorsun, hangi sosyal soruna cevap veriyorsun gibi, yani işte bir oyun girişimi etki girişimi olmuyor. Ama ne bileyim bir suyun kalitesini çözmekle ilgili, bir afeti işte önden bilgilendirmekle ilgili veya afeti yönetmekle ilgili veya sosyal adaletsizlikleri, eşitsizlikleri gidermekle ilgili bir fintech çözümü de bir etki yatırımı bu arada. Ama dediğim gibi yani çok net başından tanımlanması gerekiyor. O yüzden de hani bizim dünyamızda her girişim etki girişimi değil.
Etki girişimini özellikle insanların karıştırdığı birkaç diğer kavram var. Az önce konuşurken anlattığım sosyal sorumluluk gibi, sosyal inovasyon gibi.
Sosyal sorumluluk.
Bunlardan net farkı baştan niyetini ortaya koymak, dünyada İnsana ya da çevreye net sorun çözerek yaklaşmak, bunun ölçümlendirilebilir olması. Sosyal sorumluluk ne?
Sosyal sorumluluk şöyle, bu aslında hiçbir kar amacı taşımayan, biz hep bunu anlatırken ben etki yatırımını bir spektrum gibi anlatırım. Sonuçta etki yatırımı, çevresel sosyal yönetişim yatırımları, sorumlu yatırımlar ve buna benzer birçok farklı yatırım modelleri son 20-30 senede hayatımıza girmiş şeyler. Geleneksel yatırım modeline baktığınızda işte risk ve getiriye bakarsınız ve aslında sadece finansal getiri odaklı bir yatırımdır. Bunun diğer spektrumun en son ucunda da hayırseverlik vardır. Yani hiçbir şey beklemezsiniz, parayı vereyim, ben bir iyilik yapayım, sosyal sorumluluk projesi yapayım dediğiniz hayırseverlik modelleri vardır. Bahsettiğimiz diğer bütün modeller bunun ara spektrum modelleri. Dolayısıyla sosyal sorumlulukta hiçbir kar beklentiniz yok. Parayı veriyorsunuz ve bir değişim yaratmak istiyorsunuz. Birine yardım etmek istiyorsunuz. Genelde de hep balık verilir, balık tutmak öğretilmez. Zaten bizim Etki Çemberleri Vakfı'nda da yapmaya çalıştığımız balık tutmayı öğretmenin de ötesinde balık tutma yöntemlerini ilgili paydaşlarla bir araya getirelim ve kendileri bulsunlar çözümü. Yani çözümü de ben vermeyeyim. Yani bunun paydaşları kimse gelsin bir araya otursun, bunu nasıl çözeceklerini de birlikte bulsunlar, geliştirsinler ve ben gerekiyorsa o çözümlerin hayata geçişiyle ilgili vakıf olarak destek verin.
Balık tutma yöntemlerini geliştirelim.
Bu da biraz hani vakıfçılığın etki odaklı olma versiyonu. Ama hayırseverlik dediğimiz şey aslında bir hibe veriyorsunuz, bir para veriyorsunuz ve gördüğünüz bir konuyla ilgili sosyal sorumluluk projesi yapıyorsunuz. Bu bir etki girişimi veya yatırımı değil tabii ki.
Raj Kumar'ın olması lazım. Charity is the Business diye bir kitabı vardı. Onun lansmanı için Türkiye'ye geldiğinde tanışmıştı kendisiyle. Bir soru sordum. Başka kimse soru soramadı. Bana yanıt <laughs> vermekten zaten etkinlik bitti. Orada net şunu sormuştum. Hayırseverliğin geri getirisi, bu geri dönüşü beklenti içinde olmadan girilen bir yol olduğu için sadece hayır için yapıyoruz. Geri dönüşünü bir business'a, yani yatırdım ve geri aldım tarafına dönüştürdüğümüzde o zaman daha çünkü etki yatırımı vesaire kavramları yoktu dünyada. Bundan 5-6 yıl önceden söz ediyorum. Ya da varsa bile biz çok net konuşmuyorduk. Hayırseverlik düzeyinde değil, paranın çalıştığı, gerçekten yatırım yapılan alanda maddi geri dönüşün hedefler arasında net bir şekilde yer aldığı ama bunu yaparken mutlaka fayda odaklı hem gezegene hem insana, ekosisteme, doğaya, insan hayatına, kültüre, psikolojiye, eğitime, tarıma, bunlara fayda sağlayan işler yapabilmek için insanların nereye bakması lazım? Nereden bu fikirlere ulaşabilirler? Bir kere Impact Unlocked'a gelip mutlaka konuk olmalarını öneriyorum ama
Evet ama zaten günümüzde o kadar çok yerde sıkışmışlık var ki biraz inovatif bir zihin, biraz hani problem çözme odaklı bir zihin.
girişimci ruhlu olmak,
Evet, yani bu problemleri görmemek mümkün değil. Yani bir yerde sıkışmışlık olması lazım, bir dert olması lazım ki ona çözüm bulasınız. Dünyada da o kadar çok dert var ki.
dertten çok şey yok.
O yüzden bence hiç yani girişimcilik fikri bulmakla ilgili sıkıntı yok. Ama bence şöyle sıkıntı oluyor. Her girişimci kendi fikrine gerçekten aşık oluyor ve bazı girişimler ölçeklenemiyor. Yani ölçeklenemez zaten. Baştan ilk fikir aşamasında. Yani bunu görerek hareket etmek lazım. Yani bir fikre çok aşık olabilirsiniz ama bundan bir unicorn çıkacak aşkıyla çıkmamak lazım bazı fikirlere. Yani bazıları evet bir problemi çözüyor. Bazı kişiler için çok kritik bir problemi çözüyor olabilir ama her girişim ölçeklenecek diye bir şey yok tabii ki yani. Orada işte birazcık dünyayı iyi okumak, biraz da hani iş sentimentı da gerekiyor. Yani neyin çalışabileceği, neyin ölçeklenebileceği, neyin fonlama bulabileceği, bunlara iyi bakmak lazım bence.
Ben genelde danışmanlık yaptığım, koçluk yaptığım startuplara soruna odaklanmayın. Sorunu çözdüğünüz zaman o sorun ortadan kalktığında siz de iş olarak ortadan kalkabilirsiniz derim. Az önce bunu söyledin. Dedin ki eğer sen belli bir zümre için, belli bir kitle için çok değerli, çok önemli bir çözüm ürettiysen ama bunu ölçeklendirip herkese, her şeye ya da çok daha geniş kitlelere yayamıyorsan bu iyi bir iş fikri değildir. İyi bir fikir değildir değil. İyi bir iş fikri değildir ve yatırım konusunda da doğal olarak büyük fonlardan faydalanman çok da mümkün olmayabilir. Ama soruna değil, faydaya odaklanırsak faydayı geliştirme şansımız daha büyük bir olasılık. Yani daha büyük bir sorun bulalım değil de daha büyük fayda yaratalım odaklanırsak daha hedefli ya da daha isabetli atabiliriz diye düşünüyorum. Ağzına sağlık, çok teşekkürler. Impact Unlocked'da anlattığın pek çok şeyin nereden geldiğini biraz daha derin gördük ki Impact Unlocked'ın sadece introsunda bile kendini anlattığın o hikayenin derinine inmek, bütün yaşadığın kurumsal dünyada seni sıkıştıran şeyleri konuşmak istemedim.
Ben teşekkür ediyorum.
Özellikle sadece yarar, fayda ve senin üzerine odaklandığın yeni rotanı ve hizanı konuşmak istedim. Ağzına sağlık, ayağına sağlık, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim beni davet ettiğin için.